Sayın izleyiciler, toprak mahalle yolu üzerinde yine bu tarihi röportajlarımızdan bir tanesine imza atacağız. Neredeyiz? Kayseri ili Pınarbaşı ilçesi Kızılören mahallesine bağlı Mezgitli burası mahallesiydi.
Mahallesi.
Daha önceden tüm şehir yasasıyla Kızılören mahallesi olduğu için burası köydü. Burası da sokak ismini aldı. Doğru mu efendim?
Evet.
Evet. Mezgitli sokak oldu burası aldı. Ana ulaşım yolu Burası efendim.
Ana ulaşım yolu bura.
Toprak değil mi efendim?
Toprak, kaya, yani seke seke gelin yani yola.
Evet.
Doğru düz gelin.
Takır takır araştırmacı gazeteci olarak Aza arkadaşımızla birlikte geldik.
He.
Muhittin Karakaya ve mahalle halkından vatandaşlarımızla, şimdi arkadaşlarımıza da Karakayalar mı?
Karakayalar.
He, Karakayalar biz genellikle.
He, Karakayalar.
Evet, Karakayalar.
Evet.
Kaç hane oturuyor burada efendim?
Burada 20 hane bir burada.
20 hane oturuyor.
20 hane ama diyorum ya.
200 yıldır oturuyor diyor arkadaşlar.
Evet.
Evet.
200 yıllık bu köyün kurulmuşu var, gelmişi, geçmişi var.
Bu evet, hiç asfalt yapılmadı mı burası?
Hiç asfalt
Yok.
Hayır.
bu da yoğdu. Bu da yoğdu. Bu yol da yoğdu.
Bunu da yeni yaptılar.
Zor güç. Yani bu şekil.
Muhtar arkadaşımızın çabası sayesinde bu yol 15 gün önce düzeltilmiş.
He, bu şekile.
Doğru mu efendim? Şu gazetemizdeki haberimizi görünce araştırmacı gazeteci olarak geldik sayın izleyiciler.
Evet, aynı.
Şuradan görebilirsiniz. Buradaki yolu gördü. Bizim yolumuz da böyleydi dedi sayın izleyiciler.
Yağışlı günleri aynı böyle. Yağışlı günü aynı böyle.
Daha önceki sayımız. Evet. Yani birkaç yerde var.
Yağışlı günü
Yağmur yağdığında araç çıkmaz. Yani o yoldan
çıkma. Kışın 11.
Çıkmaz efendim.
ay dedim burada hayat
Biter.
ölüyor değil mi efendim?
biter. Yani ölsen bir daha da kurtuluşun yok yani gel.
Evet. Muhtar Bey'e söylediniz mi bu yolu asfalt yaptırması için burası güzel.
100 sefer dilekçe verdik. Her, yani belki var ya haftada da rahatsız ettik. Bizim oyun, köyün küçük olduğundan, oyumuzun olmadığından hizmet bize unutuluyor. Yani İç Anadolu
Muhammed Bey, orada da bak mahalle var. Orayı bir gösterir misin?
yok. Yok ora bizim mahallede yok.
Size bağlı değil mi orası?
Yok orayı Karayolları.
Şurası. Orası başka yere mi ait?
He bizim ora yayla evleri.
Yaylacılar
He
Yayla evler.
onlar.
yayla.
Evet.
Onlar bir ay durur gider.
Burada bu 20 hane devamlı mı ikamet ediyor?
Devamlı diyor da kış geldi miydi hayat bitiyor.
Kış geldi mi imkanı yok.
Hayır.
İmkansızlıklar nedeniyle
Evet, göçmek zorunda kalıyor.
Canı derdine düşüyor yani.
Burada
Evet.
Göçmek zorunda kalıyor. Suyu desen yok.
Yolunu içme suyu da mı yok?
İçme suyu desen yol yok.
içme suyumuz da yok.
Yol desen yok. Elektrik de daha 2 sene oldu geleli.
Evet, elektrik yeni gelmiş arkadaşlar.
He,
Evet.
kanalizasyon.
mumuna idareyle idare ediyorduk şimdiye kadar.
Kanalizasyon da yok.
Yok.
Kanalizasyon hiç yok.
Su yok ki kanalizasyon olsun sayın izleyiciler.
He, suyu, he.
Ama bizim önceliğimiz ne?
Bizi yoluna su.
Yol. Yollan içme suyu sayın izleyiciler.
He.
Su eşittir hayattır diyor.
Bir insan
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan söyledi ki dedi susuz köyümüz kalmayacak, yolsuz köyümüz kalmayacak dedi.
yolsuz,
Ancak gördüğünüz gibi yani ben şimdi araştırmacı gazeteci olarak Kayseri'de toprak mahalle yolu var desem millet belki de bana inanmayacaktı. Ancak gördüğünüz gibi sayın
Evet.
Gelsinler görsünler yoksa.
izleyiciler, mahalle halkından vatandaşlarımız, önce siz tanıyalım beyefendi.
Ben Bilal.
Bilal, soyadımız ne?
Karakaya.
Biz hep Karakaya.
Karakaya. Siz?
Vezir Karakaya.
Vezir İsmail
İsmail Karakaya.
Biz hep amca çocukları iken.
Karakaya. Amca çocukları sayın izleyiciler. İşte gördüğümüz gibi toprak değil mi efendim? Ham toprak,
toprak kaya.
Toprak baba ya.
mucurlanmamış sayın izleyiciler. Yani mucuru dahi yok. Ham toprak.
Bak şu
Aza arkadaşımızın çabası sayesinde 15 gün önce burası greyderle düzeltilmiş.
evet, şu sel basar yolu Bozar yani.
Evet.
Şimdi yağdığı gün yol elden geri çıkar yani.
Yukarıdan sel gelir.
Çünkü yani bir
Yoldan geri gidiyor.
Süleyman Bey bir şey söyleyebilir miyim?
geçidi yok.
Evet, buyurun.
Biz bunda 5-6 ay evvel bir minare getirdik oraya. Bak 40 yere söylediğim salda o minareye yukarı kaldırtıramadık.
Yani demirden kendi gücümüzle
Oraya da
Kendi
Minare
çekebilmez.
gücümüzle çekemedik.
getirdiniz kurmak için.
Evet, evet.
Vinç mi lazım bir tane?
Vinç lazım. Onu yukarı kaldıramazdık. Öyle yatıyor orada.
Evet sayın izleyiciler, vinç Develi ilçesinde
Pınarbaşı. Heh.
özen kurtarma araçlarında güzel her türlü vinç var.
Var, var, var.
Pınarbaşı'nda da mutlak vardır.
Vardır efendim.
Belediyemizin imkanı da var, gücü de var.
Var efendim.
Yani Allah rızası için diyoruz. Yani vatandaşlarımız kendi imkanlarıyla demirden bir tane minare yaptırmış. Bunu getirip buraya monte edilmesi lazım.
Ya yukarı kaldıramaz.
Değil mi efendim?
Kaldıramaz.
Evet.
Edeceğiz de.
Allah razı olsun diyoruz. Emeği kimin geçmişse. Minareler camilerimizin süsüdür. Doğru mu efendim? Evet.
Şimdi biraz önce dedin ya, İç Anadolu'nun göbeğinde böyle bir yer var desem inanmazlar mesela.
Allah'ın evi. Evet. Evet.
Aha, canlı bir şekilde.
Evet. Can.
Yani yol yok, su yok, elektrik de 2 sene oldu geleli.
Burada Kayseri'nin Pınarbaşı ilçesi sayın izleyiciler.
Evet. Evet. İç Anadolu ya, İç Anadolu.
Evet.
Bu bir kıraş bir değil. İç Anadolu'nun göbeğinde olan bir yer yani.
Bak yeğenim.
Evet. Artı en fazla mahallesi olan, köyü
Doğu batı değil.
Evet.
olan, mahallesi olan bir ilçesi.
Sevgili kardeşim ve gazeteci kardeşim, bak şurada 200 yıllık dedem var mezarlıkta.
Evet. Mezarlıkta.
Çanakkale'de dedem var.
Evet.
Biz bu vatanın evladıyız.
Evet.
Bu bayrağın altında yaşamışız. Biz bazı belediyeler tarafından bize yardım hiç gelmiyor. Siz mezrasınız, oyunuz az.
Diyor.
Evet.
Ama bizi sizinle işimiz yok. Ya adam orada bak o Şaban'ın mahalle şey köy
Şabanlı'nın mahallesi mi?
Yok.
Şaban'ın
Yayla,
Köy mü orası?
yaylası.
yayla, yayla.
Yaylası, evet.
Bak yaylaya grederler, dozerler hizmet veriyor.
Hep orada dolanıyor.
Evet.
Onun oyu çok.
Bizim bu tapulu yerimize, bu azınlığa adam gelmiyor.
Şurada yolumuza grader vurduramaz.
20 hane az değil arkadaşlar.
Orayı da evet.
Ama oradan oy kaybolacak diye sana hizmet yani.
Bize az, orada 500 tane.
Evet.
Aşağıda 500 tane köy onlar.
Evet.
Bak
Orada
Şabanlı köyünün MHP'ye 600 tane oyu çıktı. Bizim buraya MHP'ye 5-10 tane, 3-5 tane verildi de verilmedi.
Evet.
Yalnız azınlık, çokluk nerede? Pınarbaşı Belediyesi orada.
hizmet orada.
Evet.
Hizmet orada. Bu.
Ya biz şimdi şöyle partileri biz eleştirmiyoruz ancak hizmetin partisi olmaz diyorum ben araştırmacı gazeteci olarak.
Yok yani.
Öyle olmaz.
Ama gelip ona da yani.
Sayın izleyiciler, hizmet insan için yapılır.
Ama bizim görüşümüz.
Doğru mu efendim?
He, doğru.
Hizmet, hiçbir partiyi biz burada eleştirmiyoruz. Partilerle işimiz yok. Belediye başkanları da vatandaşlarımızın yaşam standartlarını daha yukarılara taşımak için mücadele eden birlikler, kurumlar.
He.
Doğru mu efendim?
He, doğrudur, doğru.
Belediye. Belediye başkanımızdan Dursun'du Bey galiba, doğru mu?
Evet.
Dursun Ateş Beyefendi'den bu vatandaşların sesine kulak vermesini istiyorum araştırmacı gazeteci olarak.
Dursun.
Önümüzdeki hafta içerisinde inşallah kendisiyle de bir röportaj yapacağım. Bu röportajı zaten dünyanın arama motoruna atıyoruz.
Süleyman Bey.
Oradan da izlemesini isteyeceğiz veya tabii izleteceğiz sayın izleyiciler. Mutlaka Kayseri'de mahalle yolu toprak sayın izleyiciler. Stabilizesi yok. Arkadaşımızın çabasıyla 15 gün önce birinci ağız arkadaşımız Çabasıyla bu yol bu hale gelmiş.
Bir şey konuşabilir miyim? Bir şey konuşabilir miyim?
Buyurun.
Müsaade edersen. Buraya şimdi her evin önünde su var.
Evet.
O bir aylık.
Bu suyu bunlara da vermiyorlar. Bizim kendi akrabalarımız, biz bunlarla anlaştık, bize de suyu verecekler diye suyu oraya geldi. Bunların çoğunluk olduğu için çalışanlar da
Yani
Yani orada su var.
bize vermediler suyu.
Arası sayın izleyiciler 500 metre.
1 kilo.
500 metre yok. Yani şöyle düz gelecek yani.
Evet, evet düz.
Bizim
Arkadaşlar. Yani kaç tane direk var orada?
5.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane direk var. Arası 60 metre olsa kardeş. 500 metre de yok yani.
müracaatımızla gelen suyu efendim,
Ya su yok.
Yani en fazla 500 metrede su var.
özür dilerim. Özür dilerim. Bizim
Mutlaka buraya içme suyu da getirilmeli diyoruz.
Suyumuz.
müracaatımızla gelen suyu onlar çoğunluk olduğu için burada hizmeti terk ediler gittiler.
Oraya verdiler.
Bizim şimdi içtiğimiz suyu bir görsen balçık, balçığın içinden
Buyurun gidelim.
Şimdi çekeriz.
çıkan bir
Onu da çekelim arkadaşlar.
He.
şöyle bir şey su var.
Anladım, tamam. Başka konu var mı efendim?
Tamam. Konu köyün içi parkemiz hiçbir şey yok.
Yol ve
Biz içi, bu yolu
hiç unutulmuş bir yer.
Yok, hiçbir şey yapılmış, unutulmuş
Hizmet
unutulmuş yani.
diyor.
He.
unutulmuş bir Mezgitli sokağı oldu sayın izleyiciler.
Mahalle, mahalle sokak.
Kızılören Mahallesi'nin sokağı oldu. Daha önceden mahalleydiniz.
Yok, yok. Yok gene mahalle.
Ya sokak oldu arkadaşım.
Şimdi sokak oldu diyor.
Yani tüm şehir yasasıyla burası sokak oldu.
Sokak diyor.
Sokak mı diyor?
Mezgitli sokağı oldu arkadaşlar.
Tamam.
Ancak önceden burası köyken orası Kızılören, burası mahallesiydi. Doğru mu efendim?
Evet.
Biz mutlaka burada 20 hane oturuyor. 20 hane oturduğunu söylüyor.
20 hane canım.
Ağzı arkadaşımız Muhittin Bey mutlaka buranın sorunlarının çözülmesini yetkililerden araştırmacı gazeteci olarak istiyoruz.
Devletimizden istiyor.
Arkadaşlarımız kendi imkanlarıyla demirden minare getirmişler. Pınarbaşı Belediye Başkanımızdan bu minarenin oraya montaj edilmesini istirham ediyorum, rica ediyorum vatandaşlarımız adına.
Evet.
Allah razı olsun.
Minaremiz duruyor orada.
Veyahut da bir hayırsever vatandaş adına.
Çek minare.
Onu da gidip orada çekeceğiz.
Şimdi orada çekersek daha
Bu hizmeti tüm dünyaya duyurulmasına vesile olan ağzı arkadaşımız Muhittin Karakayalar değil mi efendim?
Karakaya.
Ve
Amca çocukları.
Karakaya.
arkadaşlarına, amca çocuklarına teşekkür ediyorum.
Amca çocukları. Amca çocuk.
İnşallah bu hizmetlerin
Sağ olasın.
Esas biz size teşekkür
yapıldığını da
Vallahi
ederiz efendim.
göreceğiz. Burası asfalt olduğunda gelip aynı noktada röportaj yapacağız.
inşallah.
İnşallah,
İnşallah o
Söz veriyoruz.
inşallah.
günü de görür müyük acaba?
Teşekkür ediyoruz.
İnşallah.